Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. DLS 21 ile beraberiz. Bugün yine maçlar oynamaya çalışacağız. Oyuna alıştık iyice. En azından biraz geliştirdiğimi düşünüyorum. Tek eksik kadrom, kadro kalitem. Şöyle dördüncü kümeye çıktım. Bugün dördüncü kümede hiç maç oynamadım. Daha ilk maçımızı Nimes'le oynayacağız ama. Online'da ne yaptık? Ligden düşebilirim. Maçlarımı kaybetmeye devam ediyorum. Bu arada elmas vs biriktiriyorum. Hem stadı falan geliştireceğim, büyüteceğim. <coughs> Çünkü üst liglere çıkmakta sıkıntı çekebiliriz diğer sezonlarda. 35 ön izlemeye paramız yetsin. Oo, 238 lazım sadece stadı geliştirmek için. Biz daha stadı geliştireceğiz. Bir üst kümede oynayabilmek için bu demektir ki transfer yok. <laughs> Biraz zaman alacak. Ben bu oyunu çok fazla video çekmeden ilerletmem gerekiyor biraz. Sadece transfer kısımlarını beraber yaparız. Takıma bakayım. En son sağ beki mecburiyetten göbekte oynattım. Neymar sen de gel göbeğe. Diğerleri yorgun değil. Stancu ve Hasan Balongo ile başlayalım. Hadi o zaman bir online yapalım. Bakın 2 beraberliğim var. 3 mağlubiyetim var. Maçı kazanırsam 5 puana çıkıyoruz en azından. 16. seviyede devam edeceğiz. Yoksa geriye düşeceğiz. Rakip bizden daha iyi. Kayaş Spor. Aa, Ankaralıymış da. Kardeş YouTube'dan abone ol, takip et falan. Maçı izler inşallah. Keşke mesaj olsa da. Kayaşlı kardeşim izledirdim. Bu arada rakibin takımı da iyiydi ha. Lafa daldık espri yapacağız diye. O soğuk esprilerimizle uğraşacağız diye. Az daha saçmalayacaktık ama Hasan Balongo hızlısın be. Hızlı adamsın ya. Onu nasıl kaçırırsın Hasan Balongo? Yakala Johnny. Oh shit. Bak bir şey deneyeceğim. Uza. Abi Hasan Balongo ya. Hızlı oyuncu diye hep onu düşünüyoruz ama o bizi hiç düşünmüyor. Daha hiç savunma arkasına sarkmadı bile. Aha. Yakala Johnny. Bir takım oyununa dönelim ya. Biz uzun topu bırakalım. Takım oyununa dönelim diyeceğim de yok. Burada uzun olur. Orası sakat bir yer çünkü. Ward Prowse. Torres. Torres ne yaptın Torres? Neyse Allah'tan stoperlerimiz cin gibi. Ver şimdi Torres'in önüne. Sür babacan. Ver göbeğe. Bravo. Şimdi uzarsan aradan salarım. Salmayacağım. Pardon. Şimdi sen git babacan. Tamam. Hop. Aferin lan sana.
La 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 ana. Ya şeyi bıraktım ya, şu joystick yerine geçen var ya. Onu bıraktım yanlışlıkla ya. O zaman bir daha savunma arkası deneyeceğiz. Kafayla sektir. Bravo. Hadi be, hızlısın be. Hızlısın be. Bravo sana. İyi orta gol getirir bak. Ah, açtırmadı. Bir daha deneyeceğiz. Bir daha deneyeceğiz. Stancu be. Stancu reis be. Neredesin ya? Gareth Bale'i var adamın ya bu arada. Onu da dikkat ettim şimdi de. Adamla Gareth Bale var. Abi şu takımı kaçırmamam lazım. Çocuk çok iyi değil. Stancu. John Stones'u kaçıralım arkaya. Wilson sen de oynayamıyorsun. Senin yerine Yoka gelsin. Lig atlayamayacağız yani. Sıkıntıdayız. Bu maçı mutlak yenmemiz gerekiyor. Ver hanım olsun. Abi şu joystick'i kaçırıyorum elimden ya. Bugün de bu huyu çıkardım. Abi illa saçmalayacağım ben ya. Bir şeyleri yanlış yapacağım. Orada mükemmel döndük. Tamamlayabileceğimiz pozisyonda topu kaptırdık. Abo Allah'ına kurban senin be. Sal araya. Uza lan şimdi. Bravo sana be. Adamın kralısın kralı. Ama uza. Atsan balongo ne yapıyorsun ya? Heh. İndir. Bravo sana. Bravo size be. Şimdi bir daha ver. Ah be, ah be, ah be. Topu veremedik ya. Tamam, iptal et. Bravo. Dön kalecine. Kaleci tek de baba. Sıkıntıya düşmeyelim. İndir. Şimdi Torres uzarsın çizgiye be. Yolla baba. Ya hızlı yolla Torres ya. Hop. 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 Biz de hata yaptık ama kardeşlerim sağ olsun onlar da hata yaptılar. Ve son anda iyi yere çevirdik. Bomboş kaldı. Aferin sana Johnston. Bu saatten sonra yapmamız gereken şey topu kapıp oyunu elimizde tutmak. Hop. Hop. Tamam rakip. Abi alsana topu gerizekalı ya. Baba sakat iş yapma. Ya uzat gitsin ya, bizim takımın hareketleneceği yok. Sağda kalsaydı iyiydi de. Neyse. Beyler geri dön. Neymeler. Neymeler neredesin? Allah'ını seversen ne yapıyorsun? Bravo. Salara'dan yine. Ah! Geçiremedik. Abi ne yaptın ya?
Gözünüzü seveyim düşürün diyecektim ya. Üf, ödüm koptu. Ödüm. Böyle şeyler yapmayın lütfen. Şimdi kaleci şöyle sağa. Çok uzun. Bravo. Offside. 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 Neyse ligde kaldık. Bir uzun top daha. Şöyle ciğerine kadar vur topa. İndir lan sağa. Abi. Abi gözünüzü seveyim. Böyle şeyler yapmayın lütfen. Neyse rakibi zamanla düşürdük ya. Hoca sen de bitirecek mi hoca? Hoca düdüğü evde unutmuş hoca. Bak şimdi uzatacağım, bitirecek, iyi izleyin. Hop. Knockout. Neyse. Yani rakibin takımı iyiydi. Ama değerlendiremedi. Bale gibi oyuncusu varken arkaya saktırmadı. Mustafa Kaya kardeşim. YouTube'dan takip et babacan. Ver hanım olsun. Evet. Yolumuza devam ediyoruz reis. Küme düşmekten kurtulduk. O zaman yine yenileyecek mi? Aynen bakın yeniledi. 16'yı tekrar oynayacağız. Sizinle o zaman bir kümede kalma mücadelesi verelim bu arada. 120 daha geldi. Güzel. Güzel, bunları biriktirelim. Kullanmayacağım. Stadyumu falan geliştirip transfer yapacağım. Bir şeyler deneyeceğiz. Canlı maç oynamaya çalışacağım bu arada. Çünkü ne diyorlar ona? Al işte orta saha yok. Bir tane orta saha transferi yapmam lazım ya. Neymeler. Bakın sağ beki mecburiyetten sağ beki orta sahada oynatıyorum. Yani sen de gel. Sağ taraf ilk defa yorgun. Seko sen gel dostum. Sol bekimiz de yorgun. Oraya da bir çözüm bulmaya çalışacağız ikinci yarıda. Ya da sol taraf kanat oyuncusu var ya Joka. Onu oraya çekebiliriz. Varanım olsun. Hadi bir rahat bir rakip getir la. Bir rahat bir galibiyet alalım ya. Yakışır bize bir galibiyet. Şöyle tereyağını Memphis Depay, Korea, Heps. Çok aşırı iyi görünmüyor rakip. Bence puan alabileceğimiz bir rakip. Şöyle bakın Korea, Depay. Sana sağ bekleri iyi güzel. Ama bizim kalite orada hızlı bir oyuncumuz var. O bugün oynamıyor. Güzel. Zekice oynayan bir rakip. Bakın göbekten oynamaya çalışıyor fark ettiyseniz. Aha! Vallahi sarktırdık.
Uuu. Adam zeki top oynuyor valla, beğendim. Bu da hızlı oyuncusu var. Depay falan var. Savunma arkası çalışır sandım ama yok, temiz oynadı yalnız herhalde oyunu da başlatmayı bilmiyor ya da izletmeyi seviyor. Evet, geride başlıyoruz maça. Yalnız bir şey değil mi? Danduna herhalde ben döneceğim bu gidişle. Göbek. Bravo. Sal. Abi kime saldın ki? Orada niyetin, amacın neydi? İzo sakin baba. Tamam, güzel. Baba göbeğe oyna da biraz sert oynayacağım baba. Şöyle heh. Ne yaptım la ben? Şu şeyi bir aşağı indir ya kayıt. Saldım aradan. Bir daha saldım. Hasan Balongo. Abi oyun dondu, vuramadı ya, gerizekalı ya. Abi ya Türk Telekom kadar rezil bir şey yok ya. Yemin ediyorum yok ya. Ben bu interneti nereden eve bağlattım ya. Şutu yanlışlıkla çektim ha, pasla çektim. Prese bastım. Abi orada internet donar mı ya? Şut çekeceğim ya. Gerizekalının bebeleri ya. Abi para veriyoruz, hizmet alamıyoruz. Böyle bir saçmalık yok ya. Al. Al al al, dondu yine ya. Abi kale önüne gidince hep oluyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama ben kaleye yaklaşınca bir saçmalıyor benim oyun ya. Böyle bir şey olamaz ya. İki pozisyondur aynısını yapıyor ya. Tam önemli yerde. Al. İnşallah bu sefer de yapar. Hadi bakalım. Hadi yap. Yap. İnternete sinir oldum ya. Öbür pozisyon da goldü ha. Harbi oradan da gol çıkarırdım yani. Orta saha öldü abi. Neymeler gel, seni harcayacağız. Yapacak bir şey yok. Sonraki maçta zorlanacağız ama Neymeleri harcadık. Kardeş devama basla. Ondan beceremiyorsun. Gözünü seveyim. Ya da oyunu soğutmayı mı seviyor yani? Beni mi sinirlendirmeye çalışıyor? Anlamamış değilim ama kardeşimiz bir şeyler deniyor.
At onu, at onu be. Hasan Balongo koptun geldin de onu atla. Hadi iyi yere orta açtım bak. Kalecinin kucağına ama vurma be. Neyse dışarıda kaldı top ya. Ben biraz daha ön alana gider diye düşünmüştüm. O yüzden iyi yer dedim. Ah! Ah! Bakın çocuk da saçmaladı. Torres sen de gel ya. Gidemiyoruz abi. <laughs> Ya kaleci attığım topun gittiği yeri gördünüz mü ya? Stones hadi oğlum. Abi çok iyi be. Çok iyi, devamını getir. Atla atla. Abi takılıyor ya. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Basıyorum komutu geç alıyor. Abi topun şiddetini de ayarlayamıyorum ha. Yani onu bile kendiliğinden yapıyor. Şimdi abi John Stones'a çok çabuk atarsak müthiş. Müthiş. Dön. Ah döndüremedi. Sal baba. Güzel. Hasan Balonga bir topu da al be. Bir topu da al be. Abi bir topu almadın ya, helal olsun Hasan Balonga bugün. Uf abi internetim çok kötü ya. Bu internet de gerçekten zor ya. DLS oynayamıyoruz. Siz benden <sighs> canlı yayın bekliyorsunuz biliyorum. <laughs> Ama sinirlerim bozulacak ya. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Guendouzi gel ya. Beni şu salaklara mecbur bırakma. Orta sahada kim oynayacak? Yok. Sağ bekle yine orta saha oynayacağız. Yapacak bir şey yok.
Bir galibiyet. <laughs> Bir galibiyet daha çok bir şey. Ne alacağız ya? Vallahi alırdım da. İstediğimi yapamıyorum. Paslarım çok kısa kalıyor. Firmino, Pellegrini. Oo, rakip sağlam. Bu sefer gerçekten sağlam. Florenzi, Trossard, Pellegrini, Firmino. Forvetleri çok çabuk bir kere. Arkaya top atıyorsa. Talihim yok, bahtım kara. Böyle hayat batsın yere. Sen bana, ben sana. Lala koş da, koş da. Ver hanım olsun. Ne serbest vuruş ya, topu kapmışım dostum ya. Şincik. Abi aç. Oo. Senin yapacağın işin ta var ya. Ama Hasan Balongo sakatlanmamalıydı ya. Bir tane sağlam golcü diye adam almışız. Onu da sakatladınız. Allah razı olsun. Ne diyeyim kardeşim. Stancu. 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 Bogdan Stancu. Bogdan Stancu. Orada çok çabuk davrandık. Aslında Stancu da orada bir takıldı sanki. Ama son anda hareket ettirdik. Ver, ver göbeğe, bravo. Ver Guendouzi reise. Guendouzi sarktır onu. Sarktır onları arkaya baba. Heh. Baba orta geldi. Orta geldi de yetişemedik be. Ayağa yetişemedim. Hadi kardeş. Sen de bu işi biliyorsun. Uzun top oynuyorsun belli ama. Öyle olmaz o iş kardeş. Öyle olmaz o iş. Böyle de olmaz Ebu'cum. Uzat. Heh. Offside yok baba. Ama Johnston gidemez. En iyisi sağın önüne bırak. Ortayı açtıramadı. Zamanlaması çok iyi rakibin. Heh, Allah'tan koşmasını beklemedi. Erken attı topu. Yol. Stancu senin yapacağın işin var ya, ben ta... Açılacağın yerde açılmadın. Geri zekalı ya. Koşu yoluna bırakıyorum. Bak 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 bak. Hareketlere bak Allah aşkına. Yap yap hareket çek sen.
Bak hareket geliyor sana, gel. Stancu be, Stancu be, Stancu be, bir ayakta dur Stancu reis ya. Kardeş tamam, anlaştık, güzel. Sen de iyi gidiyorsun. Biz de bir şeyler yapmayı deniyoruz ama gitmemesi gereken bir oyuncum gitti. Onun morali bozukluğunu yaşıyorum. Abi bilardoya döndürdük. Herkes bir yere gitti. Joka göbek oynasın ikinci yarıda da. Ver hanım olsun. Her yaralı olsun. Oo, shots baby. Vur ve gol. Danny Johnston. Sakin olun diyor. Danny Johnston. İyi aldık. Bir an korktum acaba stoper müdahale edecek mi diye ama şutu zamanlamamız çok iyiydi. Roberto Firmino. Abi Firmino'yu da değerlendirmiyorsan ben sana bir şey demiyorum dostum. La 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 la. Allah da. O kaleci çıkarmış. Donnarumma reis. Gel. Bu adamın attığı yer bura. İyi yerde. İyi yerde durduk ama vurdurduk yine. Bravo sana Donnarumma. Baba geri çekil ya. Çocuğun attığı yer 3 aşağı 5 yukarı belli. Uuu. Harbi kornerleri iyi kullanıyor. Kornerleri bilerek kullanıyor. Ben bilinçsiz o şekil vurduğunu düşünmüyorum. Hadi bağlım. Kafayla bir sektirsen var ya Stancu. Bravo, bravo sana. Abi yar yemin ediyorum gene o joystick'i bıraktım ha. Gene takımım saçmalamaya çalıştı da. Allah'tan son anda fark ettim. Ah be. Terste müthiş bir koşu vardı. Şimdi sal. Bravo sana. Sal bir daha. Sal da kime salıyorsun ya? Adam gitmeye niyeti yok ya. Ulan Bogdan Stancu. Harbi Bogdansın ha. Aha. Yap yap. Hadi yap. Hadi yap. Hareket yapıyorsun değil mi reis? Ah! Aferin lan Donnarumma. Aferin lan Donnarumma. Aferin oğlum sana be. Dışa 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 baba dışa baba. Bak çocuk hep dışa atıyor.
Oha, akrep vuruşu da deniyor. Vay dostum vay. Bekle baba, zaten Stanko orada, o da koşmayacağı için. Bekle. Top da geçse Stanko gitmiyor zaten, niyeti yok. Joka sakin olun. Top bizde kalsın baba. Abi top bizde kalsın da o kadar demedik yani ya. Hop. Hop. Bravo. Bekletmeden orta geliyor. Bir şut ve gol mü? Hayır, direkten döndü. Danny Johnston. Ama bomboş. Aslında indirebilirdim içeri de. Birazcık fantezi denemek istedim. Fantezi deneyince 2-0 kalıyormuş maç. 3-0 olmuyormuş. Neyse, geceyi galibiyetle kapattık. Kardeş bir anlaşma işareti atacaktım da neyse be. Rona. O Morokkolu. Yani Faslı. Faslı dostum. Yapacak bir şey yok. Biri kazanacak, biri kaybedecek. Takımın iyiydi ama Ebudinho kazandı. Niye? Çünkü Ebudinho her zaman eninde sonunda kazanır. Yani bu oyunda öğreneceğiz dostlar. Ver anam olsun. Takım şöyle bir olsun. Gerçi dinlenecek zaten ben oynamadığım zaman. O yüzden Neymar Reis buraya gel. Bir sonraki maça böyle çıkalım. Fizyoterapistim var, kullanmayacağım. Çünkü oyunu burada bırakacağız. 4 puanımız var. Bir maç daha kazanırsak zaten ligde kalacağız ama biz yükselmeyi oynayacağız. 4, 9 yani 8 puan daha toplamamız lazım. 3'te 3 yaparsak olur o da. O zaman onu bir sonraki videoda deneyelim. Bizi heyecanlandırsın. Ben kendi başıma biraz küme maçı yapayım. Takımı biraz geliştirmeye çalışayım. Transferler yapmayacağım artık. Transfer yaptığım zaman 80 üstü forvet almaya çalışacağım. Bu yüzden transfer biraz bekleyecek. Bu takımla da iyi kötü idare ediyorum. Elimden geldiğince biriktirmeye çalışacağım. Hem parayı biriktireceğim hem elmasları biriktireceğim. Ondan sonra inşallah güzel transferler yapıp yolumuza bakacağız dostlar. Evet, videolarımızın devamını kaçırmamak ve bize destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.